T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Samsun'da e, olup da Samsunsporluyum diyen, Samsunspor'un başarısını isteyen herkesten bir isteğim oldu.
Yılport Samsunspor ile Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam ayrılığı farklı bir boyuta taşındı. Yılport Samsunspor Kulübü üç Haziran'da yaptığı yazılı açıklamada Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam'ın görevinden istifa ettiğini ve kulüp yönetiminin de bu istifayı kabul ettiğini açıklamıştı.
Ve burada e, kulüp içinde e, başkanı, yöneticisi, teknik kadrosu, futbolcusu ve personeliyle beraber biz bir bütünlük oluşturacağız.
Ancak tarih beş Haziran'a geldiğinde ise Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam sosyal medya hesabından bir açıklama yayınladı ve deneyimli teknik adam istifa etmediğini, bu durumun kendisine tebliğ edildiğini belirtti.
E, ve e, bir hedef birlikteliği içerisinde e, tüm bu çalışmaları Süper Lig'e çıkmak için yapacağız. E, kulübün dışarısında da işte e, şehrin dinamikleri, şehrimizin ileri gelenleri, taraftarlarımız, medyamız
İşte Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam'ın açıklamaları. Kasım iki bin on dokuzda büyük bir hasret ve heyecanla başlayan Samsunspor Teknik Direktörlüğü görevim iki Haziran iki bin yirmi bir Çarşamba sabahı şahsıma iletilen tebligatla sona ermiş bulunuyor. Genel bir değerlendirme yaptığımızda bir meydan okuma olarak başlayan geçen sezonu altı puan geriden gelip on puan fark atarak şampiyonlukla tamamlamamız son derece önemli bir başarıydı. Bu sezon pandemi şartları, önemli oyuncularımızın sakatlık süreleri, son haftalardaki saha dışı tuhaf gelişmeler ve içeride uğraşmak zorunda kaldığımız sorunlar ise camianın on yıllık hayalinin gerçekleşememesinde önemli etken oldu. Tüm bu olumsuzluklara karşın yetmiş puan toplayarak sezonu Süper Lig'e doğrudan yükselen rakiplerimizle aynı puanda tamamlamamızı başarısızlık olarak değerlendiremeyiz. Son maçın ardından duyduğumuz, gördüğümüz ve bir şekilde bize iletilen, şu anda detaylandıramadığımız bazı olaylar ise sezon içinde tahmin edilenden çok daha farklı ve beklenmedik rakiplerle de mücadele ettiğimiz gerçeğini yüzümüze vurdu. Samsunspor'a aidiyetini geçmişte olduğu gibi bu sezon içinde de maddi ve manevi kanıtlamış biri olarak bu veda şeklinin içime sinmediğini de belirtmek istiyorum. Vurgulamak istediğim bir başka konu da daha önce ifade ettiğim şekilde sözleşme şartlarının gereği konusunda anlaşma isteğime ve fedakarlık yapma talebime kulüp yetkililerinin cevap vermemesi nedeniyle ayrılık süreci iddia edilenin aksine istifamla sonuçlanmamıştır. Görev süremiz boyunca yanımızda olan, bizimle sevinip bizimle üzülen, destekleriyle bize güç veren, Samsunspor sevgisini kendi kişisel hesaplaşmalarından ve menfaatlerinden önde tutan herkese minnettarım. Altınordu maçının son düdüğüyle hayal kırıklığı ve duygu yoğunluğu yaşadığımız anda tribünden ağza alınmayacak sözler sarf eden üç beş kişiye göstermiş olduğum tepki nedeniyle üzüntümü de belirtmek isterim. Gerek sosyal medya, gerekse diğer iletişim araçlarıyla bize sevgi ve ilgilerini ileten taraftarlarımıza da yürekten teşekkür ediyorum. Umarım Samsunspor camiası hak ettiği Süper Lig'e en kısa sürede ulaşır ve büyük taraftarıyla gururumuz olmaya devam eder.
bu takımı Süper Lig'e nasıl taşıyabiliriz?
Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam'ın bu açıklamalarına Samsunspor Kulübü'nün nasıl bir cevap vereceği ise merakla bekleniyor.
Buna yönlendirmemiz gerekecek. Ee, onun için biz, biz bunu yapacağız burada kulüp içerisinde ama şehirde de herkesten e, bunu
Haberimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen YouTube T V KAYA kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın.
E, tabii farklı beklentiler de olabilir. Daha büyük hedef.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.